Bu dersimizde ise arkadaşlar property özelliğini bir kez daha kullanacağız ve böylelikle tam olarak ne işe yaradığını aslında burada anlayacaksınız. Şimdi şöyle yapalım. View Controller'da şöyle View Layout bölümünden şu yorumu silelim. Tamam mı? Buraya bir metot ekleyelim. Şu uyguladığımız metodu burada uygulamaya çalışalım bakalım. Bilgiler array'imi ben bilgiler array'imi object at index nokta 5 diyeyim. Aynısını burada uygulamaya çalışayım bakayım. Uygulamaya çalıştığımda burada Ctrl S'de kaydedeyim. Şimdi bunun aynısını burada uygulasam burada kullanabilir miyim? Uygulayabilir miyim? Kontrol çalıştırdığım zaman uygulamamı çalıştırdığım zaman build failed dedi. Neden? Çünkü use of undeclared identifier bilgiler diyor. Yani ne demek bu? Bilgiler için herhangi bir bilgi yok elimizde diyor. Yani bu değişken için herhangi bir bilgi yok. Nereye kaydedeceğiz, ne yapacağımızı bilmiyoruz diyor. Dolayısıyla kullanamıyoruz. Bunun için ise property özelliğini kullanacağız. View Controller H'e geleceğiz. Buradan yeni bir property oluşturacağız. Add property strong özelliğini biliyorsunuz zaten. Ne yapıyordu? Hafızada kaydediyordu kesinlikle. Ve non-atomic diyoruz. Non-atomic. Non-atomic dediğimizde ne olduğunu da biliyorsunuz. Çünkü default olarak atomic oluyor. Non-atomic dediğimiz zaman daha kolay erişiyoruz. NSArray yıldız bilgiler. Böylelikle pointer'ımızı oluşturduk. Array pointer'ımızı. Şimdi peki neden böyle yapıyoruz arkadaşlar? Çünkü şöyle düşünün. Gelelim tekrar buraya. Burada 10 tane array'imiz var. 2000 tane, 3000 tane elemanımız olduğunu düşün array'de. Ne olacak? Boşuna CPU'yu ve hafızayı kasmış olacağız. Ve uygulamamız oldukça geç çalışacak veyahut da eğer ki telefonun CPU'su düşükse, çok fazla program çalışıyorsa bizim programımız çalışmayacaktır ve hatalar verecektir. İşte bunun önüne geçmek için ne yapıyoruz? Property özelliğini kullanıyoruz. Daha doğrusu pointer özelliğini kullanıyoruz burada. Tabii ki bir property oluyor. Tekrar her array için işte ne yapıyoruz burada bunu array kullanırsak direkt böyle. İşte bir tane array oluştur. Sonra hafızadan sil. İkinci array oluştur, hafızadan sil. Sürekli aynı işi yapıyoruz. Ama property bizim yerimize bu işlemleri daha kolay bir şekilde aynı yere kaydederek yapıyor. Bunu bir önceki derslerde göstermiştim. Retain count falan anlatmıştım.
Hadi silelim bunu ya da silmeyelim önce. Çünkü neden? Şurayı değiştirelim şimdi. Property yaptığımıza göre artık bunu self bilgiler diye kullanabiliriz. Bakın zaten geldi. Eşittir. Yine buraya eşitleyeceğiz. Self ne demekti arkadaşlar? Self dediğimiz zaman bu class'ın değil de View Controller'ın, bu View Controller'ın içerisindeki bilgileri, yani şu bilgileri kastediyoruz. Buradaki bilgiler array'ini kastediyoruz self diyerek. Self bilgiler dediğimize göre şunu kopyalayalım şuradan. Şuradan kopyalayalım ve şuraya yapıştıralım. Yine aynı mantık oldu. Şimdi şunu artık silebiliriz. Bunu silebiliriz. Bunu sildiğimize göre evet, bakın burada bir hata verdi. Ne diyor? Tıklayalım şöyle şu noktaya. Yine aynı şey. İşte bilgilere ne oldu? Identifier bilgilere erişemiyoruz diyor. İstersen alt tire koy diyor. Fix with replace alt tire. Hayır, öyle yapmayalım. Çünkü biz bu dinamik buradakini kullanmak istemiyoruz. Onun yerine ne yapacağız? Self diyeceğiz. Bu view control'le kayıtlı bilgiler array'ini kullanacağız. Şimdi tekrar uygulamamızı yine çalıştırdığımızda, play butonuna bastığımızda bakalım uygulamamız yine gelecek mi? Görmüş olduğunuz gibi bilgin uygulamamız çalıştı. Siberakademi.net bir harika dostum diyor. Bilgiye tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi bize yine bilgimizi verdi. iPhone telefonumuzda arkadaşlar. iPhone 6'da. Bu dersimizde bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde yeni özellikler ekleyelim. Böylelikle property'nin tam olarak kullanılışını öğrenmiş oldunuz.